Hadi lan.
Abi benim yarın sınavım var ya.
Oğlum sen ölçme, seçme, yerleştirme sınavına girmedin mi? Yaz günü ne sınavı bu?
Yaz okulum var abi. Hem biz seninle böyle konuşmamıştık. Daha özgün bir şey yazacağımı düşünüyordum.
Ah bu genç ve hevesli yazarlar. Oğlum bak şimdilik sen benim dediğimi yap yeter, tamam mı? Bas kontrol F'ye. Behzatları Zeki yap.
Abi bu yasal mı?
Ne bileyim lan, senin bilgisayarın crack mi kullanıyorsun?
Onu demiyorum, yaptığımız olay yasal mı?
Ah bak evlat, orijinal diye bir şey yoktur. Hayal gücüne eş olan ve onu dolduran her şeyi çalabilirsin. Mesela eski filmleri, yeni filmleri, kitabı, müziği, şiiri, ağaçları, gökyüzünü, bulutları, rüyalarını, rastgele sohbetleri, sokak tabelalarını, su kütlelerini, ışığı ve gölgeyi yalayut. Ama bunları yaparken sadece ruhuna hitap eden şeyleri çal. O zaman çaldığın şey ve yaptığın şey özgün olur. Özgürlüktür paha biçilmez olan. Orijinallik diye bir şey yoktur senin anlayacağın. Ha bu arada hırsızlığını falan da sakın gizlemeye çalışma. Eğer yaptığın şeyi seviyorsan kutla hırsızlığını. İster şampanyayla, ister gül suyuyla. Adamın biri şöyle demiş. Nereden aldığın önemli değil, nereye taşıdığındır önemli olan. Kapış?
Sınavda kopya çek diyorsun yani.
Ha o kadar laftan bunu anladın öyle mi? At kafası. Bas kontrol F'ye, bas. Yoksa ben sana basacağım ha. Yavrum, hala bu şakaları yapıyorlar mı gençler?
Berke Üzrek oynamaya çok hevesli.
Güzel.
Nasıl bir rol demiştiniz?
Cavit. Botanikçi, babyface.
Zeki D de Cavit rolünü oynayacak ama bazı şartları var.
Nedir, nedir?
Daha maskülen bir rol istiyor. Harun'un sizin dizideki adı ne?
Karun. Ne oldu? Şaşırdınız. İddialı bir isim değil mi? Evet, iddialı. Niye? Çünkü ben buldum.
O zaman Cavit karakteri Karun'a göre daha baskın olacak. Operasyona falan da gitsin.
Gider.
Zeki D'den tokat falan yemesin. Aksine Cavit, Karun'a iki bölümde bir, bir kez tokat atsın istiyoruz.
Tokatlatırız.
O zaman biz bir senaryoyu görelim.
Gerçi senaryo sizde var ama ben değişmiş halini size ulaştıracağım. Siz bize telefon numaranızı ve açık adresinizi bırakın. Hatta arkadaşlar bilahare sizi evinize bıraksın ki orada yaşayıp yaşamadığınızı öğrenmiş oluruz. Ben kendi ellerimle getirip vereceğim senaryoyu. Buyurun. Sözleşme. Hanıma sözleşmeyi iletin.
Cemşir'le görüşebildin mi Rüstem?
Konuşamadım Şenol Bey. Şu anda başka bir modda kendisi. Ama fikrini değiştirmesi için ben...
Ben senin rolünü belirledim Rüstem.
Öyle mi? Hangi rolü uygun gördünüz?
Zeki D'nin abisini oynayacaksın. Altuğ karakteri.
Ne güzel, tam benlik. Siz Murat konusunu hiç merak etmeyin.
Senaryoyu her yere göndermeye başladım. Bombayı patlatacağız. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel.
Ona ne şüphe, ona ne şüphe. Ben en yakın zamanda Murat'la irtibata geçeceğim. Size bir çay daha vereyim.
Zahmet olacak size.
Estağfurullah, estağfurullah.
Dövdürelim ya. Oğlum koskoca limuzinde tuvalet yok. Ne yapalım? Karavanla mı gezelim İstanbul trafiğinde? Allah Allah. Karavan aldıracaksınız lan bana sonunda. O olacak yani. ADEM! Makineyi çek lan!
Serdar abi gönderdi bizi. Selam söyle sana da.
Serdar. Öğrendi demek ha.
Lan nasıl öğrenmesin? Erdal Beşikçioğlu'na da göndermişsin senaryoyu. Üstelik Ercüment Çözer rolünü teklif etmişsin.
Abicim bizde teklif var, ısrar yok. Ben karıştırmayı biraz severim yani.
Herhangi bir zeka problemi olup olmadığına emin değilim. Öbür türlü ben karıştıracağım seni de.
Abicim diksiyonun fena değil. <laughs> Direksiyonun da iyiyse sana rol teklif edeceğim. Emniyet amirine oynar mısın? Sen de yardımcısın. Ne dersin? Ha, ha?
Aklından dur. Zeki D diye bir proje yok artık. Tarihe karıştı. Tekrar et şimdi.
Tamam biz aslında gemideyi yapacaktık. İsterseniz onu değiştirelim. Zeki D gemide olur mu? Aa, tamam iptal, unuttum. Vallahi yemin ederim tövbe, böyle bir fikrimiz yok. Bitti.
Bir emin olsam zeka probleminin olmadığına.
Ulan benim I Q'm yüz doksan promil be. Eceli gelen köpek cami duvarına işermiş. La burası Serdar Akar'ın evi. Ulan gitti gül gibi projem, gitti. Alo. Alo ha Rüstem abi. Abi Zeki D projesi tamamen iptal. Sakın Murat'a bir şey söyleme. Sakın söyleme ha. Tamam. Bak B planına geçiyoruz. Yeni projenin adı Kayıp. Evet abicim. Bak çok karakterli bir iş. Böyle geri dönüşleri falan da var. Ben evet çevirmeni bulur bulmaz seni arayacağım. Hiç merak etme abicim. Tamam abi arayacağım diyorum. Tamam görüşürüz. Tamam. Kapat kapat. Ulan ulan. Adem. A Adem! Ulan anahtarı bıraksaydım bari. Adem!